Ve Çerçöp Krallığı'nın çöküşü an itibarıyla başlamıştır.
Kimler kimler hakkında neler konuştu? Kimler kimlerle şu anda birlikte? Sema'nın arkasından demediğini bırakmayan Pınar'a bakıyorum. Sema'nın arkasından ayrılmıyor.
Sanki kendileri yapmak istemeyen insanlar Nagihan'a bir şeyler söyleyip yaptırıyor. Burada bir öyle bir şey seziyorum.
Grup murup umurumda değil, taraflar umurumda değil. İki taraf var ama biz de geldik ve biz de bir tarafız.
Survivor şimdi başlıyor. Kardeşim. <laughs> Sezonun değil, sezonların en zor oyunu. Bütün ağırlıklar bitti. Dayanacaklar. Gittiği yere kadar devam edecek bu oyun. Bir All Star değil, bir Survivor rekoru kırılıyor bugün. 14 kilo fazla taşıyor İlmi Cem. İki kişilik oynuyor şu an.
Onun o kadar gücü yok. Ben tanıyorum onu.
Hakan'ı da atın, Hakan'ı da taşın.
Başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanar.
Diyorsun ya?
Yunus, oyuna bir dönebilir miyiz? Oyuna dönebilir
Ne yemez ya? Ne yemez? Ya ne yemez? Ne yemez? Ne yemez? Hadi hadi hadi.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.